Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaz tatilini Antalya Piş'te öğrendiğim atomu size yapma öğreteceğim. Öncelikle A yüz bir'den aldığımız kola jelibonu damacanaya tokuyoruz. Bir bakalım, evet, çok seksi bir görüntü. Şimdi de ikinci aşamaya geçiyoruz. Elimize aldığımız Absolut Vodka'yı güzelce damacanın içine taşırmadan iyice dondurarak tokuyoruz. Hepsini içine toktuğumuzdan emin olduktan sonra bakıyoruz, yalayıyoruz ve evet, güzel, nice. Üçüncü aşamada elimize kırmızı tuborg alıyoruz, kapağını açıyoruz ve çıps, açıldı. Kırmızı tuborgumuzu damacanın içine güzelce tokuyoruz. Sonrasında kanatlanmak için Red Bull kanatlandırır diyerekten açıyoruz enerji içeceğimizi ve içine güzelce tokuyoruz. Çıps. İkinci tuborgumuzu da açıp damacanın içine tokuyoruz. Şimdi geldik bombaya. Ananas suyu. Ananas suyunu açıyoruz kapağını, koklayıyoruz ve içine güzelce onu da tokuyoruz ve bomba etkisi yaratıyoruz. Uf, ananın ağzı. Son olarak kapağını kapatıyoruz, çalkalayarak, çalkalayarak, çalkalayarak ve içiyoruz. Afiyet olsun herkese.